Merhaba arkadaşlar. Bizim Sosyalci kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları hakkında olacak. Videonun sonunda konuyla ilgili hatırlatma ve yorumlarını almak üzere yorum dayıma bağlanacağız. Hazırsanız konu anlatım kısmına geçiyorum. Batıcılık, Osmanlı Devleti'nin gerilemeye başlamasıyla ilk ortaya çıkan akımdır. Abdullah Cevdet ve Tevfik Fikret en önemli temsilcileridir. İnkılapların yapılmasında etkisi olmuştur. Osmanlıcılık, Osmanlı topraklarında yaşayan herkes Osmanlı'dır. Herkes eşit haklara sahiptir. Temsilcileri Namık Kemal ve Ziya Paşa'dır. Balkan Savaşları ve Balkan uluslarının ayrılmasıyla önemini kaybetmiştir. İslamcılık, Müslümanları halifenin etrafında toplamayı amaçlamıştır. Temsilcileri ikinci. Abdülhamit Mehmet Akif ve Said Halim Paşa'dır. Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizlerle birlikte hareket etmesiyle önemini kaybetmiştir. Türkçülük, Türkleri ortak bir duygu ve amaç etrafında toplamayı amaçlamıştır. En önemli temsilcileri Yusuf Akçura, Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp'tir. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında etkili olmuştur. Turancılık fikri tüm Türkleri tek bayrak altında toplamayı amaçlar. Evet arkadaşlar, konu anlatımını burada tamamlamış oluyorum. Umarım faydalı olur. Yeni videoda görüşmek üzere, şimdi sözü yorum dayıma bırakıyorum.
Osmanlıcılık, hangi din ve ırktan olursa olsun Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayan herkesi eşit olarak kabul edip bir Osmanlı milleti oluşturmanın amaçlandığı akımdır. İmparatorluğun bütünlüğünü sağlamak hedeflenmiştir. İslamcılık, devleti kurtarmak için hangi milletten olursa olsun bütün Müslümanları halifenin etrafında toplamayı amaçlamıştır. Türkçülük, devlet, dili, dini, soyu ve ülküsü bir olan toplumla ayakta durabilir görüşüyle Osmanlı Türklerine ulusal bilinç kazandırmayı amaçlamıştır. Batıcılık, Batı'nın bilim ve tekniğini, yönetim biçimini ve düşünce yapısını örnek alarak Osmanlı Devleti'nin geri kalmışlıktan kurtarılmasını amaçlamıştır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren Osmanlı devlet adamları dağılmayı önlemek için bu gibi fikir akımları üretmişler ancak milliyetçilik akımının etkisi nedeniyle devleti dağılmaktan kurtaramamışlardır. Yani fikir akımları tam olarak işe yaramamıştır. Osmanlıcılık bütün vatandaşları, İslamcılık Müslüman vatandaşları, Türkçülük Türk vatandaşları kapsıyordu. Türkçülük Kurtuluş Savaşı'nın başarılı olmasında fayda göstermiş olsa da genel manada baktığımızda fikir akımlarının işe yaramadığını devletin dağılmasından anlayabiliriz. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Konu anlatımı için bizim sosyalciye teşekkür ediyorum. Videoyla ilgili yorumlarınızı size daha iyi bir anlatım yapabilmek için mutlaka bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni konuda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.